Herkese selamünaleyküm. Bugün e, serçe düğümle serpmede çift düğümü göstereceğim. Bir de arasındaki farkı söyleyeceğim. Serçe düğümü atarken ipi öncesinde serçe parmağınızı alıyorsunuz. Sonra bu tarafa atıyorsunuz. Daha sonra alttan iki ip var burada. İki ipin arasından geçirerek bir gözden alıyorsunuz. Gözden de geçirdikten sonra boşluğa alıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Tekrar göstereceğim. İp bu şekilde serçe parmağınızdan aldınız, üstten attınız çift düğümde olduğu gibi. Daha sonra burada iki ip var dedik, arasından geçirdiniz ve bir göz içerisinden aldınız. Boşluğu aldıktan sonra çekiyorsunuz. Tam oturuyor. Bu sağlam yolu. Ee, biraz zordur ama bunu yaparsanız çok pratik oluyor. Normal çift düğüm ise normal bir göz içerisinden çektiniz. Şu şekilde aldınız. Şu iki ipi görüyorsunuz. Bir tane buradan geçirdiniz. Şurada boş alalım. Çektik. İkinci düğümü ise e, ikisinin arasından geçirseniz daha genelde sağlam duruyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. E, ama bu daha uzun sürüyor. Bunu iki şey e, düğüm arasındaki fark ise bu hem daha kaba oluyor çift düğüm, hem de daha zor oluyor. Serçe parmak daha pratik oluyor. Şimdi serçe parmağı baştan göstereyim. Aldınız. Çektiniz. Çift düğümde ise gözden aldınız, çektiniz. Daha sonrasında buradan aldınız. Ee, videom bu kadardı. Ama bir düğüm daha atayım, kafanız karışmasın. Dediğim gibi iki, ikinciyi de ikisinin arasından alın, daha güzel oturuyor. Çift düğüm yapmak isterseniz bu şekilde. Teşekkürler.